Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bu bizim ilk videomuz. Oley. Hadi. Benim hesabımı gösterip sonra Rosa ile görevleri yapıp arkadaşlar ondan sonra mega kutu açıp Leon çıkaralım.
Arkadaşlar, arkadaşımın adına çok özür diliyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Buradan size video çekmek için deliriyoruz, deliriyoruz. İlk videomuz oluyor. Çok seviniyoruz.
Sessiz ol benim.
Ve evet, bu arkadaşımın hesabı.
Normalde ben yirmi dokuz kupaydım. Ekstradan yirmi dokuz kupaydım.
Birazcık coşkulu konuşur musun Yiğit?
Evet. Ee, gördüğünüz gibi Leon'um var falan ama mega kutuyu açmak için ben e, biraz kupa düştüm maalesef. O yüzden şu an bu kupadayım ama mega kutu açmak için dedim ya.
Neden kupa düştün ki? İşte bak.
Evet arkadaşlar, şimdi Rosa'yla Rosa'yla birlikte başlıyoruz maça. Ama ilk önce çıldırdı birazcık benimki. Pardon size. Evet, gidiyoruz. Geldim.
Şu görevleri yapıp ondan sonra videoyu bitiririz arkadaşlar. İlk video kısası makbuldür.
Evet, ilk boya ee...
Bu oyunun içinden geçti bizim arkadaşımız. İnternet kasıyor çünkü e, dışarıdan oynuyoruz.
İsterseniz adlarınızı söyleyin.
Ya ben Yiğit, e, sen de söyle.
Evet, şu anda oynayan da benim Hasan. Bir dakika, sekiz bit geliyor. Sen kime dalıyorsun? Bir dakika, ama internet
Dalmıyor ki. E, dört kişi kaldı. Hasan iyi oynuyor şu an. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Çok iyi. Helal. Alırsın.
İlerlemez.
Aldın. Aldın aldın. Alamadın.
Ah.
Evet şimdi sıra e, sıra bende.
İnternet de kasıyor.
Şimdi ben oynayacağım bir kere Rosa'yla. Yer değiştirmemiz gerekiyor şu an. Evet. Şimdi sıra bende. Bakalım nasıl olacak. Hasan bence kazanabilir. Sence kazanabilecek miyim?
Hayır. Ama internet güzel olsa kazanırsın tabii.
Şimdi sıra bende arkadaşlar. Bak, ama evet.
İnternet.
İnternetin gazabına uğruyoruz maalesef. Burada da Penny'nin gazabına uğrayacağız şimdi. Lan hareket etmiyor tablet.
Evet, internet.
Heh, tamam. Benim tabletim olmadığından alışkın değilim arkadaşlar.
Evet, onun tableti birazcık daha büyük. Sonraki videomuzda çift hesaplaşma oynarız beraber.
Aynen. Beraber çift hesaplaşma atarız. Ama sen ne yapıyorsun Penny? Ben bu Penny'nin ağzına tükürürüm ha.
Yalnız
Geliyor, geliyor, geliyor.
evet arkadaşlar, Pembe e, Penny rushlayınca
Öldüm. Ama öf ya gerçekten. Gerçekten bir, ya, bir dakika ya, dur dur görev yapmışım. Aa görev yapmışım.
Bir dakika, kutu var mı?
Ben açarım arkadaşlar burada.
Kutu yok. Arkadaşlar kutu yok. Bir maç daha kazanırsak e, büyük kutu mu? Ne olur savaş kutusu büyük ihtimalle ama ben yine de bakacağım.
Savaş kutusu arkadaşlar.
Savaş kutusuymuş. Olsun olsun, bir sürü görev yaparak.
Evet, şimdi ben oynayacağım.
Bir dakika dur bir. Bir sürü görev yaparak. Ve e, oradaki burada büyük kutu var mı? Gösterir misin? Yokmuş. Ağzına tüküreyim. İnşallah savaş kutusundan kurov çıkar arkadaşlar da videoya özel kurovumuz olur.
Evet, videoyu <laughs> özel kuro çıkarırız arkadaşlar.
Hayır, amber çıkmasın.
Evet, ambar çıkmış. Haklı. Evet, şimdi Rosa ile bir biz giriyoruz. Bir o giriyor, bir biz giriyoruz. Sonraki videomda çift hesaplaşma oynarız. Belki de V S atarız. Onu bilmiyoruz.
Atarız arkadaşlar, ben Bibi seçerim. Bu çocuk niye Bibi seçtiğimi anladı.
Evet, neden biliyor musunuz? Eski attığımız...
V S'de içinden geçtim Bibi ile onun.
E, Tabi oğlum, bende bir bibi yok. Bir, bende bibi yok.
Arkadaşlar bir maç kazandı. O da Shelly'ydi yani.
Yok canım, şeyli miydi?
Shelly'ydi. Şu an biraz doğaçlama gidiyor videomuz bu arada.
Evet, doğaçlama gidiyor. Hiç planlama yapmadık.
Evet, gerçekten planlama yapmadık. Zaten hatta adımızı bile tam olarak koymadık.
Biz zaten nubuz. Nubuz ya ondan.
Ben noob değilim lan. Sen noobsun.
Hayır. <laughs> Brawl Stars konusunda noob değil. Hem bu arada ben noob değilim lan.
Ha.
Sensin o noob.
Ben. Arkadaşlar ben bugüne kadar toplamda otuz iki bin kupa kastım. Bu çocuk beni yapıyor. Hakkımı yiyor.
Arkadaşlar Yasin okuyarak kuzenim <laughs> şey çıkarmış adamım ben ya. Leon çıkarmış adamım.
Arkadaşlar bu çocuk bana ne yaptı biliyor musunuz? Bakın şimdi. Ee, bir tane e, sezon sonu büyük kutumuz vardı. Ben onu aç e, açmadan önce dedim ki öncelikle bu kurttan efsanevi çıkarsa duvarı yumruklayacağım falan dediydim.
Evet arkadaşlar, bu arada internet kastı için öldüm ben.
Duvarı yumruklayacağım falan dedim. Ondan sonra o da dedi ki e, kutu geldiğinde evet arkadaşlar bu kutudan Leon çıkıyor dedi. Açtığımız kutudan Leon çıktı ve ben duvarı yumrukladım. Bu gerçekten olmuş bir şey değil mi Hasan? Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi buradaki savaş kutusunu okşayarak açıyoruz.
Ben açacağım. Evet, çok seviyoruz biz savaş kutusunu. Hadi kardeşim bize karakter öptü. Ekranı öptü arkadaşlar. Gerçekten ekranı öptü.
<laughs> Ama olsun, olmadı.
Vermedi. Vermedi ama olsun.
Vermedi. Seni salak.
Evet. Bu videoluk bu kadar. Bu videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı teşekkür ederim. Cansınız.
Canlarsınız.
Evet arkadaşlar, videomuz bitmemiştir.
Evet, videomuz bitmiyor. Bitmiyor arkadaşlar. Bitmiyor bu. Bir türlü bu video bitmiyor. Neyse, size biraz daha devam edelim. Çok özür dilerim bu arada.
Ben de o ara bir şeye bakacağım.
Görevlere giriyoruz buradan arkadaşlar. Hep.
Az bir saniye Hasan, hareket ettirme tabletini. Kayıtta mı videomuz? Kayıtta, tamam. Devam edebilirsin.
Çok özür dilerim arkadaşlar. Hepimiz çok özür dileriz.
Bir saniye. Şunu bir alıp şuraya taşıyabilir miyim? Gelir misin buraya?
Evet arkadaşlar.
Neyse taşırım ben onu arkadaşlar. Siz yap.
Evet biz sonra taşırız onu. Ee, arkadaşlar.
Hadi görevi olan bir karakter oyna. Sprout. Şaka şaka, Sprout oynamam. Arkadaşlar çocuğun hesabında yirmi dört karakter var sadece. Yazık ya. Ben on karakter daha fazlayım ondan. Kupa yollarım full. <laughs> Maxim var tabii ki yani. Tüm gizemlerim var. Tüm destanslarım var. Tüm süper enderlerim var. Tüm enderlerim var. Tüm kupa yollarım var.
Arkadaşlar Max'in yeni şeyini gösteririz bu arada size. Onlar da ilk defa görüyor. Şuradan Max dört, dört saniyelik gecikmenin ardından istediği yere ışınlanır ve bu es, bu esnada iyileşir arkadaşlar.
Sağlığı artıyor.
Sinsi ayakkabı bende fazla değil. Fazla değiştir de var.
Arkadaşlar bir saniye. Ee, Hasan sen maça girmeden arkadaşlara birkaç trick shot gösterebilir miyim?
Trickshot'ları önümüzdeki videoda.
Tamam.
Trickshot videosu olacak onların adı.
Tamam arkadaşlar, birkaç trick shot videosu çekeceğim. Onun için de farklı bir onun için farklı bir planım var.
Ama sadece o çekmeyecek.
Ben kendi tabletimden çekeceğim.
Evet arkadaşlar. İki tane ee, iki tane Max var.
Aha arkadaşlar patates oldu. Kendi tabletimden çekeceğim arkadaşlar.
Nasıl çekeceksin? Ay, baban izin veriyor mu YouTube kanalı açmanı?
Sen hayır, sen kameraya kayıt alacaksın bunda. Ben de çekeceğim.
Peki arkadaşlar. Bu arada ben bu işleri bilmediğimden böyle yapıyorum. Normalde bilsek vallahi coşarız.
Arkadaşlar bu çocuğun Max'i benimkinden daha fazla seviyor.
Yet.
Ama benim Max'im daha fazla kupa.
Ya ben kaçayım.
Olaya gel.
Bana ne?
Arkadaşlar ben Max'imi
Arkadaşlar benim peşimde şu robot.
beş seviye ile beş yüz kupa yaptım. bir seviye ile Leon'u üç yüz kupa, dört seviye ile beş yüz kupa yaptım.
Arkadaşlar biz kaçalım. Kaçalım, bu robot bizim ağzımıza. Kaç!
Dünyanın en şanssız hesabı bende mesela arkadaşlar.
Evet on, on beş bin kupada anca Leon çıkıyor.
Bendeydi. Hayır hayır hayır, o değil o değil, çekil. Arkadaşlar şey e, ben annemin telefonundan indirdim bu oyunu. Tamam mı? Ya kupa yolları dışında karakter mi çıkmaz ya?
He o da var bir de ama sonradan bir gelişme oluyor ve
Bir tane Rico çıktı yani, çok değerliydi.
ama Rico'dan sonra önce de ee, birazcık.
Hiçbir şey çıkmadı.
Ya arkadaşlar oynamıyor tablet. Böyle oynadığıma bakmayın. Oynamıyor tablet.
Daha kötü oynuyor arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar bu bana böyle yapıyor. Ben bunun en sonunda ağzını burnunu kırmak istiyorum.
Arkadaşlar şimdi rahatlama sesi yapacağım sizin için bak.
Rahatlayın şöyle bir. Tamam şimdi maça devam.
Ah, rahatlatıcı bir ses. Devam Bence çok güzel.
Kaçalım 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 kaçalım.
Rahatladım.
Kaç kaç. Lan Max kaçmıyor. Benim Max'im birazcık kafayı gitti.
Arkadaşlar bu videoya on beğeni gelirse yarın bir video daha gelecek.
Evet, on beğeni gelirse trick shot videosu.
Aynen. Biz şimdi onu tek çekeceğiz ama on beğeni geldiğinde yayınlayacağız.
Evet, on beğeni. Arkadaşlar bu arada kanalımızı bilen e, arkadaşlar.
Çok bağırma. Babam duyacak.
Evet, kimse yok aslında kanalımızı bilen. Az önce planladı.
Bağırma bağırma. Babam dövecek abi.
Arkadaşlar benim Max'im oynamıyor. İnat ediyor oynamamak konusunda.
Arkadaşlar bir maçta iki max var ve biz niye bu kadar çok arkadaşlar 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 diyoruz?
Bu arada bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar ya?
Hala diyor.
<laughs> Benim ben normalde böyle oynamam. Kendisi de biliyor.
Çocuklar gibi.
Kendisi de biliyor.
Evet arkadaşlar çok daha iyi oynuyor. Tamam. Daha iyi oynuyor biliyorum. Burada şimdi biz evde değiliz. Evde olmadığımızdan dolayı internet kötü çekiyor.
Aslında benim tabletin suçu da var aslında. Neyse arkadaşlar bu Max koşuyor. Koş lan.
Abi işte dayanamıyorum.
Oğlum bir bok edemiyor bu Max.
Bir dakika benim bir şey yapmam.
Bu Max kardeş bir bok edemiyor. Neyse biz kaçalım.
Go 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 go. Ultimate Jump Power.
Gel lan yiyorsa gel. Hey.
Faz değiştiriciyle çok güzel trick shotlar biliyorum arkadaşlar. Yani
Arkadaşlar ben bunun bibiyle attığı topları fazla değiştirile anca tutuyorduk yani. O kadar.
tutamıyordu bile bazen.
Ya bazen tutamıyorduk ama.
Çok güzel trick shotlarım var arkadaşlar. O videoyu da istiyorsanız yani on beğeni atarsınız artık bu videoya, ne olur yani. Dilenci değilim ama <laughs> öyle bir tane şey vardı. TikTok vardı.
Arkadaşlar on dakika oldu. Sizin internetinizi almak istemiyoruz biz aslında. Ee, sadece şu maçtan sonra e, videoyu bitireceğiz.
O zaman aynen videoyu bitirelim.
Biz sadece işte böyle bir tanıtım olsun. Sadece biz böyle bir oyunu görün istedik.
Aynı bilmiyorlar sanki ya Allah'ım. Şaka.
Bilmeyenler olur belki. Nereden biliyorsun?
Evet. Düşünsene bir bilmeyenler benim sayemde öğrenenler.
Anlayacağım.
Bizim sayemizde, çok özür dilerim, çok özür dilerim. Kendime yani. Arkadaşlar yenilecekler.
Arkadaşlar, arkadaşlar yenilecekler diyorlar ama
Hala yüz dokuz bin canı var. Nasıl sömüreceğiniz bunun canını? yüz dokuz bin can var.
şimdi promoda geçiyoruz.
Arkadaşlar şimdi sizin sesinizi rahatlatmak ve Hasan'ın da dikkatini yere getirmek için şöyle bir şey yapmam lazım.
Yap, ne yapacaksın ya?
Sessiz ol. Sessiz ol bakış. Ah. Ah. Ah, çok güzel.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Oyun Max çok hızlı ama nedense bunları geçemiyor. Bir dakika bak bak o arkamdaki az önce vardı ya.
Mortis daha güçlü arkadaşlar. Mortis'te de çok güzel trick shotlarım var arkadaşlar. Onları da yani beğeni.
Evet, sarma yılanla özellikle hayranın yaptığı trick shotlar.
Sarmal yılanla çok güzel trick shotlarım var arkadaşlar bildiğim.
Takım arkadaşım yok edilmiş.
Bunları görmek istiyorsanız on beğeni atın arkadaşlar yani.
Arkadaşlar belki çok etkileyici değiliz.
Belki
Belki diğerleri gibi süslü değiliz ama biz de yine de bir kanal çekmek istiyoruz. Beğeni de almak istiyoruz sizden.
şimdi şöyle de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar iki saatte anca öldürüyorum ya sekiz seviye max'le.
Ee, benim e, eğer on beğeni attıktan sonra o videoyu izlerseniz şöyle bir şey var. Eray gibi olacaksınız. Hayra. Hayra var ya, dünya birincisi olmuş adam. Onun gibi trickshot atacaksınız. O yüzden bence yani bence bence.
Arkadaşlar bak. Ee, bu Amber'ı da önümüzdeki, önümüzdeki sonraki videolarda bütün karakterleri deneyeceğiz. Ve e, şey hasarına bakacağız arkadaşlar. A, saniye hasarına bakacağız. En fazla saniye hasarı olan karakteri.
Ya bir dur ya sen ya. Önce bir önce bir bu videoyu bir bitirelim. Bu arada yendiler.
Ama bundan sonraki videolara. Evet arkadaşlar, yeneme, yenemezler diyenler sözlerini geri alsın.
Aldım.
Ya da almasınlar. Çünkü yenildik.
Yenilmediniz.
Yenildik. Aa, yenmişiz.
Yendiniz.
Evet arkadaşlar, yenmişiz.
O siteden sonra ne var acaba?
Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz.
Bay bay.
Sizi çok